Değerli misafirlerimiz, Uşak Belediye'mizin düzenlemiş olduğu geleneksel mahalle şenliklerimize yeniden yeniden hoş geldiniz. Uşak Belediye'mizin şehir tiyatrosunun hazırlamış olduğu Çikolata Dükkanı adlı oyun alkışlarla başlıyor.
Sen de cam gelince söylersin. Bugünlük üç tane büyük, iki tane küçük, toplamda beş tane pasta getirdim, tamam mı? Gelmesin. Değil mi? Müşterilerimiz tozlu pastaları yemesin. Hadi bakalım, ben de sana...
Tutarım seni ellerinden, alır kucağıma dans ederim. Tutarım seni.
Evet, e, öncelikle tüm hemşerilerimizin tekrar geçmiş Kurban Bayramı'nı tebrik ediyorum. E, bayram sonrasında bugün e, Dikili mahallemizde, Salı Pazarı'nda e, hemşerilerimizle, mahallede e, çocuklarımızla bir araya geldik ve e, Mahallede Şenlik Var ismini vermiş olduğumuz e, yaz etkinliğimizde başlatmış olduk böylelikle. E, dolu dolu, eğlenceli, keyifli bir e, vakit geçirdik e, çocuklarımızla beraber. E, Uşak Belediyesi olarak bizler özellikle pandemi sonrasında e, vatandaşlarımıza kültür, sanat, sportif e, etkinliklerle dolu dolu yaz akşamları geçirmeye gayret ediyoruz. E, İnşallah e, vatandaşlarımıza e, Uşak'ta yaşamayı keyifli hale getirecek pek çok etkinliği bundan sonra da e, e, mahallelerimizde ayaklarına getirmeye devam edeceğiz. Ay sonuna kadar e, Uşak'ımızın değişik noktalarında, farklı mahallelerinde bu etkinliklerimiz sürecek. Tüm e, hemşerilerimizi e, etkinliklerimize katılmaya, çocuklarımızı e, bizlerle birlikte olmaya davet ediyorum.